Az ya da çok ne yaparsak yapalım Allah yolunda, ibadet konusunda, emirler konusunda, günahlardan sakınma konusunda hiçbir şeyi küçük görmemek lazım. Çünkü Allahu Teala'nın şöyle bir özelliği var. Birimizi bin yapıyor, azımızı çok yapıyor. Mesela o hadislerden, hatta hadis-i kutsilerden birisi, yani hadis-i şerif neydi? Manası ve telaffuz ediş biçimi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait olanlara hadis-i şerif diyoruz. Bir de manası Allah'a, telaffuz ediş biçimi de e, Peygamber Efendimiz'e ait olanlara da hadisi kutsi diyoruz. Allah şöyle buyurdu diye Efendimiz e, söze başlıyor. İşte o hadisi kutsilerden birisinde de e, Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurdu. İzâ tegarrabel abdu ileyye şibren. Bir kulum bana böyle bir karış gelirse, yani az küçücük bir şey de yapmış olsa biz anlayalım diye işte adım, böyle yürüme, koşma, e biz bu kavramlarla net anladığımız için Rabbimiz diyor ki kulum bana bir karış yaklaşırsa tegarrabtu ileyhi dira'an, ben ona böyle bir zira, yani bir arşın yaklaşırım. Hatta ve idâ tegarrabe ileyye dira'an, bana böyle bir arşın gelirse e, tegarrabtu minhu ba'an, ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kulaç dediğimizde kocaman. Yani küçücük bir zira yaklaşsak Rabbimiz böyle bir kulaç şeklinde bize yaklaşıyor. Ve idâ etâni yemşi, e, şayet o kulum bana yürümeye başladığı zaman, yürüyerek yani bana geldiği zaman ibadetlerle böyle bir gayret içerisinde olduğu zaman eteytuhu herveleten, ben ona koşarım diyor. Allahu Ekber. Yani Rabbimize böyle bir karış yaklaşsak o bize bir zira gibi, bir zira yaklaşsak bir kulaç gibi, yürüyerek yolum, Rabbimizin yolunda gitsek o bize koşarcasına adeta sevgisini de, muhabbetini de, af ve mağfiretini de, sevaplarını da lütfediyor elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin yolunda olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ömrümüzü salih amellerle bereketlendiren, zinetlendiren kullarından eylesin.